Gençler merhabalar. TYT Biyoloji ile alakalı hazırlamış olunan 7. denemenin çözümünü yapacağız. Bu videoda bakalım abi ne diyor bize? Zararlı böceklerin kimyasal pestisitlerle mücadelesinde bir zararlıya karşı ilk mücadelede kullanılan pestisit, yani böcek ilacı gibi değerlendir. Miktar o zararlıya karşı sonraki yıllarda aynı oranda kullanıldığında böceğin sayıca artışını engellemedi ya da tamamen ortadan kaldırmadığı yeterli olmamaktadır diyor. Yani şöyle bir durum var. Artık böcükler alışıyor. Bu böcüklerin alışmasından dolayı da aynı oranda verme kimyasal hiç sallamıyor yani. Anlaşıldı mı? Yıllara göre ilk uygulamalara kıyasla giderek daha çok miktarda pestisit kullanımı ihtiyaç duyulmaktadır. Oran sürekli artması gerekiyor diyor. Bu örneğin evrimsel açıdan irdeleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Pestisit uygulamasına karşı hayatta kalabilen bireylerin genetik olarak dirençli birey olarak tanımlanabilir. Şimdi bak, hepsini öldürmüyor. Belli bir kısmı kalıyor. Ne yapıyoruz? Biz burada direnç gösteriyor. Yani artık aynı oranda kullan kimyasalı o canlılar ölmüyor. O yüzden de direnç ortaya çıkabiliyor. Pestisit uygulamasından sonra yaşamını sürdüren bireylerin genomunda bu yeni duruma uyum sağlayan alleller var ki böcek ilacına karşı kafa atma durumu ortaya çıkıyor böcüklerde. Tamam. Pestisit uygulaması sonrası hayatta kalabilen bireylerin oranın sonraki kuşaklara artış göstermesi beklenir. Aynen öyle, çünkü adaptasyon durumu var. Genetik yapıyı diğer bebelere aktarıyor. Anlaşıldı mı? Pestisit uygulaması ve pestisite dirençli bireylerin tümünde mutasyonla yeni allel oluşumuna yol açmıştır. Bak, tümünde kelimesi sıkıntı. Hepsinde diyor. O zaman hepsi bir sonraki nesle kuvvetli gelecek. Kuvvetli gelme durumu yok abi. O yüzden dikkat etmek gerekiyor burada. Tümünde mutasyonla yeni bir allel gelseydi o canlıların ne yapıyorum ben? Hiçbir eskisi de yaşayacaktı diyelim. Anlaşıldı. O yüzden cevabım deniz oluyor. Bu durum doğal seçilme örnek verilebilir. Aynen öyle abi. Ne yapıyoruz? Biz en kuvvetli olan canlıların yaşamasına olanak sağlıyoruz diyelim ilaçlarla. Gelelim ikinci sorumuzda. Meyve sineğinde, yani Drosophila ile alakalı gri vücut genin renginden sorumlu gen allel, siyah geninden sorumlu allele baskın şeklinde bir durum var. Normal kanatta körelmiş kanata. Şöyle yapalım. Griye büyük S, siyah küçük S, normale büyük K, ne yapmışız? Körelmiş kanata küçük K şeklinde bir durum ortaya çıkarıyor. Burada nasıl bir durum var abi? Dihibrit çaprazlama var. Yani iki tane karakter bulunmakta. Bu iki karakter çaprazlanmasında bizim standart bir oran vardı. 9, 3, 3, 1. Ama şuraya baktığımda 9, 9, 2, 1 şeklinde bir durum var. Demek ki oranda bir sıkıntı var ha. Burada bir sıkıntı olacak. Peki buna göre bakalım. Her iki karakter yönünden heterozigot dişil sineğin çekinik fenotipe sahip erkek bireyle çaprazlanması sonucunda Biz ne yapıyoruz abi? Şu sonuçları ortaya çıkıyoruz. Hangileri açıklanabilir? Şimdi bizim heterozigot yapıda iki arkadaş çaprazlayacağım. Bu çaprazlama sonucunda bizim 9-3-3-1 şeklinde olması lazım. Ama orana baktığımda 9-3-3 çıkmamış. Demek ki burada farklı bir durum ortaya çıkmış. Bunu bulacağım işte. Peki sebep ne olabilir böyle bir şey olması için? Bizim 9-9-1-2-1 şeklinde olmasının esas sebebi bağlı gen olmasındandır abi. Bu standarttır. Hep genelde bunu soracaktır. Bağlı genlerde ise şöyle bir durumum var abi. Karşılıklı genler bulunmakta. Anne ve babaya baktığımda genetik yapısı budur abi. Tamam. Böyle bir yapı olmasından dolayı ben ne yapıyorum? Oranı değiştiriyorum. Çünkü bağımsız olsaydı şu oranı bulacaktım. Ama bizim oranımız böyle değil. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Genelde ne diyecek bize? Dihibrit çaprazlamada 9, 3, 3, 1 şeklinde bir oran verecek. 920, 320, işte 2, 310, 110 şeklinde bir oran verilmesi gerekiyordu ki dihibrit çaprazlama tam olsun diyecektik. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Tamam. Gelelim üçüncü sorumuza. Hayvan hücrelerinde hangileri gerçekleşmesi beklenmez diyor. Şimdi bakalım. Su ve küçük moleküllü çözünenlerin plazmodezma aracılığıyla bir hücreden diğer hücreye aktarılması. Bu plazmodezma neydi abi? Bitki hücrelerinde bizim çeper yapısının arasında madde taşınmasını yapan bir kısımda geçit yeriydi. Bu geçit bitkilerde bulunuyordu diyelim. O yüzden bir numaralı yapı beklenmiyor. İkinciye baktığımızda oksidatif fosforilasyon özelleşmiş bir organelde gerçekleşmesi. Oksidatif fosforilasyon neredeydi abi? ETS elemanlarının olduğu mitokondri organelinde bulunan bir yapıydı. Bu yapıda kristada bulunmaktaydı. Mitokondrinin kristasındaydı. O şekilde baktığımızda hem bitkide var hem hayvanda var. Bu olay olur. Sıkıntı yoktur. Yan ürün olarak hidrojen peroksit H2O2 oluşumu. Zehirli bir molekül. Bu zehirli molekül düz ER'de oluşturulur hayvan hücrelerinde. Düz ER'de de yıkılma durumu ortaya çıkıyor. Ayrıca peroksizom organelinde de yıkılabilir. O zaman 2-3 olur. Geldim çeşitli inorganik iyonların merkezi koful, merkezi vakuol veya bu merkezi koful yapısı bitkilerde var. Hayvanlarda yok. O yüzden 1 ve 4 hayvan hücresinde beklenmiyor abi. Gözükmüyor yani. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin biyoçeşitlilik için bir tehlike oluşturması beklenilmez? Yani bir sürü çeşitlilik olma durumunu engellemeyecek diyor. Ona göre bakalım. Habitatların tahrip edilmesi, yani senin adresin, evin yok edilirse, tahribat olursa biyoçeşitlilik kötü olmaz mı? Çok kötü etkilenir abi. Sen gidersen bir ormanı talan edersen, yıkarsan sıkıntı olur. Ortama yabancı türlerin sokulması. Bak bu da sıkıntılıdır. Çünkü bu arkadaşın rekabet etme durumu yok. Yabancı bir tür bir havuza girdi diyelim. Balıklarım var. Bu tek bir tür piyasada bol miktarda, çünkü rekabet edici arkadaş yoksa çok güzel çoğalır. O yüzden de biyolojik çeşitliliği bozar.
Ülkelerden ülkelere o yüzden hayvan nakilleri sıkıntı oluyor veya bitki nakilleri sıkıntı olur. Bunu engellemek lazımdır. Bunun mantığı da bu aslında. Doğada canlı kaynaklarının aşırı kullanılması habitatı yok etmek, zarar vermek gibi değerlendir. O da sıkıntıda. Doğada türler arası av-avcı ilişkileri dengede korunması. Yani dengede korunması zaten biyolojik çeşitliliğin önemli bir etkisi. Yani ne kadar fazla ne kadar az tam bir istediğim tarzda olması bizim için iyidir. Habitatın bozulmaması açısından. Deniz besin zincirinin bozulması ekosistemde en alttaki seviyede yani üretici grubunu bozarsan sen tüm zincir ne yapacak? Etkilenecek. Tabii ki biyoçeşitliliği etkileyecek ama denizli benim için sıkıntı yaratmıyor. Beşinci sorumda denilmiş tüm polisakkaritlerde ortaktır. Polisakkaritleri bir değerlendirelim. Bizim yapıya katılan vardı. Bir de depo edilen vardı. Yapıya katılana baktığımızda ne var abi? Kitin var. Ayrıca selüloz yapısı bulunmakta. Nişasta var depo edilen. Bir de glikojen molekülü bulunmakta. Şimdi bu moleküllerin hepsinde glikoz molekülü bulunuyor ama ayrıca şurada bir de ne var? Azot var. Kitin yapısında azot molekülü bulunmakta. Kitine şöyle bir hatırlayalım. Kitin neredeydi? Böcüklerin dış iskeletinde bulunuyor. Böcüklerin dış iskeletinde. Ayrıca mantarların çeper yapısında bulunuyor. Tamam. Bu kadar yeter. Fazla bir şeye girmeye gerek yok. Selüloza geldim. Selüloz bitkilerin hücre çeperinde bulunuyor. Hücre çeperinde. Ayrıca alglerin hücre çeperinde bulunmakta. Nişasta molekülü bitkilerde depo edilen bir molekül. Lökoplast organeli oluşturabiliyor. Glikojen molekülü mantarda, hayvanda ve bakteri hücrelerinde bulunabilen bir polisakkarit yapısı. Hepsinde de glikoz var dedim ama farklı, yani birim yapısı aynı. Neden farklı bir molekül? Şundan dolayı oluyor. Şimdi abi glikoz molekülünü sen eğer şöyle birleştiriyorsun değil mi? 6 karbonu yapayım. Şimdi bazı moleküllerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi iki tane glikoz molekülü bazıları 1 ve 4. karbonla bağ yaparken bazıları ise ne yapıyor biliyor musun? 1 ve 6. karbonla bağ yapıyor. Yani 4 değil de şu yapı buraya geliyor. Ve bundan dolayı da bu bağdan dolayı da aralarında yapan glikozit bağlardan dolayı da 3 boyutlu yapısı değişiyor. O yüzden de molekül yapısı değişiyor diyelim. Anlaşıldı. Birim yapı aynı ama dizilme biçimleri farklı olduğu için ya bağlanma biçimleri farklı olduğu için molekül yapısı değişiyor diyelim. Anlaşıldı. Tüm polisakkaritlerin ortak özelliği diyor. Benzer birimlerin tekrarlanmasıyla oluşur. Dehidrasyon tepkimesiyle aynen. Dehidrasyon tepkimesi de kalp çıkması diyorum ben abi. Dehidrasyon tepkimesi şuradaki hidrojenle buradaki OH'ın birleşmesiyle su açığa çıkması. Monomer moleküller arasında bağ yapıyorum. ATP kullanıyorum, enzim kullanıyorum ve polimerleşme durumu ortaya çıkan bir tepkime diyelim. Hücrelerde yapı maddesi olarak kullanılır. Selüloz ve kitin deseydi doğru olurdu ama tüm polisakkaritlerde böyle bir şey yok. Depo olarak da kullanılan var. Cevabım Ceyhan oluyor.
Gelelim 6. sorumuza. Diyor ki bir omurgalı hayvanın ait olduğu sınıfı belirlemek için yeterlidir. Bak, ait olduğu kısmı belirlemek için yeterlidir. Şimdi bakalım. Vücut sıcaklığı düzenleme yeteneği olması sıcakkanlı anlamına gelir. Kuş da olur, memeli de olur. Gitti. Yavru bakımı görülmesi, yavru bakımı LTH hormonunun etkisiyle oluyor. Bu bakımda da şöyle bir durum var. Kuşlarda ve memelilerde görebiliyoruz. O zaman bu da gider. Sadece bir sınıfı belirleyeceğim ben. Olgun alyuvarların çekirdek bulunması. Bak, çekirdek bulunması diyorsa balık, kurbağa, sürüngen, kuş. Bulunmaması diyorsa memeli diyecektik. Eğer bulunmaması deseydi memeli derdim. Sınıfını belli ederdim ama bu da gider. Uçabilme yeteneğine sahip olması diyor. Abi uçabilen her yani sınıfını belirlemede algılayamıyorum maalesef. Çünkü kuşta da var, memelide de var. O yüzden dikkat et yarasada. Ama vücudunda tüylerle kaplı olması kime ait? Kuşlara ait bir özellik. Sınıfı belli ederim. 7. denemeyi de bitirdik abi. Diğer videomda 8'i gösterebiliriz, izleyebiliriz. Görüşmek üzere diyelim.